Şimdi de tarihi gerçeklere geliyoruz. Anadolu'yu kim fethetmiş? Malazgirt Savaşı'nda Sultan Alparslan. İslam tarihine baktığımızda Müslümanların Anadolu'yu birkaç kez fethettiklerini görüyoruz. Müslümanlar Anadolu'yu her fethettiklerinde Şia gelmiş, Anadolu'yu yeniden Rumlara teslim etmiş. Evet. Aralarındaki bu anlaşma 1400 yıldır sürmekte. Arkadaşlar, Hazreti Osman'ın Hicri 35'te İstanbul'u fethetme planına geliyoruz şimdi de. Hazreti Osman'ın askeri stratejisi İstanbul'u fethedip Rum devletini yıkmaktı. Nitekim Pers İmparatorluğu yıkılmış, Rum devleti kalmıştı. Hazreti Osman'ın kendi dönemindeki tüm savaş çabaları bu çerçevedeydi. Bu savaşın başına Hazreti Muaviye'yi ve diğer asker ve komutanları getirdi. Hazreti Osman döneminde yapılan fetihlerle ilgili özel sunumlar yaptım. Hazreti Muaviye'nin komutasındaki İslam ordusu hareket ederek Anadolu'nun yarısını fethettiler. Aynı şekilde Hazreti Muaviye'nin komutasındaki İslam ordusu da Kıbrıs'ı fethetti artı Ege Denizi'ndeki adaları fethettiler. Bir de Girit Adası'nı Düşünün tüm bunlar Hazreti Osman döneminde fethedildi. Sonra çok kritik gelişmeler oldu. Hazreti Muaviye'nin kurduğu donanma, Zatüs Savari Muharebesini kazandı. Donanmayı kuran Şam valisi Hazreti Muaviye'dir. Hazreti Osman da Medine-i Münevvere'de halifedir. Nitekim Rum İmparatoru Sicilya Adası'na kaçtı. Böylece İstanbul donanmasız, askersiz ve imparatorsuz kaldı. Hazreti Muaviye karadan ve denizden İstanbul'a saldırmaya karar verdi. Yıl Hicri 35. Bilahare biz Ali bin Ebu Talib'in yardımcıları ve taraftarlarıyız diyen Sebe Yahudileri, Bunlar daha sonra kendilerine Ali Şiası taraftarı olarak adlandırmıştır. Şiyanın kurucuları da bunlardır. Bu durumda Sebe Yahudileri şunu yaptılar. Kufe, Basra ve bugünün Kahire'si olan Füstat'tan Medine-i Münevvere'ye geldiler. Medine'yi işgal edip askeri darbe yaparak Halife Hazret Osman'ı şehit ettiler. Evet bunu yaptılar. Böylece İstanbul'u İslam tarihinde ilk kez fethedilmekten kurtardılar bu tarih boyunca tekrar edecektir. Bugün okuduğum İspanya ve Portekiz Arşivleri adlı kitapta İran'da Safevi Devleti'ni kuran Şah İsmail Safevi ile İspanya ve Portekiz arasında anlaşma yapılarak Kabe'nin ve Medine'nin nasıl işgal edildiği ve Osmanlı Devleti'nin nasıl düşürüldüğü anlatılıyor. Diyorum acaba bu bir kırmızı çizgi miydi? İslam ordusu İstanbul'a ulaşmak için Anadolu, ve Ege Denizi'nde savaşırken, içeride bulunan Şia ordusu, Medine-i Münevvere'ye yönelerek işgal edip egemen oldular. Ardından sahabeler Medine'den kaçıyor ve geride Hz. Ali ve az sayıda sahabe kalıyor. Sonra Şia Hz. Ali'yi halife olarak naspeder Kaldı ki bu nasbetmeyi sahabe tanımamaktadır. Bu konuyla ilgili özel video yaptım. Youtube'da izleyebilirsiniz. O sırada cennetle müjdelenen sahabeden beş tane hayattadır. Bunlardan dördü Hazreti Ali'ye biat etmedi. Beşincisi de zaten Hazreti Ali'dir. Saat bin Ebu Vakkas, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam Hazreti Ali'ye biat etmedi. Ve Said bin Zeyd de biat etmedi. Darbeciler insanları ve askerleri öldürdüler çünkü bu darbeyi kabul etmediler. Hazreti Ali onlara darbeciler gerçekten çok güçlü. Eğer bunları tanımazsak bizi öldürürler ve asıp keserler dedi. Buna karşılık Hazreti Muaviye ve diğer sahabeler biz Pers ve Rum devletlerini yıktık. Bu darbecilere mi güç yetiremeyeceğiz dediler. Bunu söylediler. İşte büyük fitnenin sebebi budur. Önemli olan bu olay İstanbul'un fethedilmesini durdurdu. Fakat arkadaşlar İslam ordusu nereye ulaşmıştı? İslam ordusu Ahlat ve Malazgirt yakınlarına Hazreti Osman'ın döneminde ulaştı. Tabi Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye arasında çıkan iç savaş tüm kazanımların kaybedilmesine yol açtı. Arkadaşlar, Hz. Muaviye'nin halife olduğu döneme geliyoruz. Bir kez daha Anadolu ve Halkidon yani Kadıköy'ü fethe koyuldu. O zaman da Kadıköy İstanbul'a bağlıydı. Hatta İzmir'i de fethetti. Bu dönemde İslam ordusu Anadolu'nun çoğunu fethetti. Fakat Muaviye vefat edip oğlu Yezid halife olunca Hazreti Osman'ı öldüren Kufe'deki Şia, Hazreti Hüseyin'e haber gönderdi. YouTube'a Şia yazın, onların Hazreti Osman'ı öldürmekle övündüklerini görürsünüz. Önemli olan Şia, Hazreti Hüseyin'e gel seni halife edelim diye haber gönderdi. Gel devlet içinde iç savaşa tutuşalım. Kufe'de bir ordu hazırlayıp gidip Şam halkıyla savaşalım ve Yezid'i öldürelim dediler. Böylece olan oldu. Ayrıntılara girmiyorum. Böylece Anadolu'nun fethi bir kez daha durdu. Bilahare Emevi Devleti tüm Anadolu'yu fethetti. Bakınız tüm Anadolu ve Ege adaları Müslümanların egemenliğine girdi. Müslümanlar tüm bölgeyi fethetti. Bu durumda neler oldu? Şia kaçıp Horasan'a gitti. Emevi emirleri arasındaki anlaşmazlığı fırsat bilerek bir kez daha saldırdılar. Ve nihayet Abbasi Devleti'ni kurdular. Abbasi Devleti biz ehlibeytiz diyen Hazreti Abbas'ın torunlarıdır. Abbasilerle Şii arasında bir anlaşma şekli kuruldu. Yani aralarında anlaşma vardı. Tıpkı Cemel ve Sıfın Savaşı'nda olduğu gibi aralarında anlaşmaya vardılar onlar. Böylece ne yaptılar? İslam ordusunun Anadolu'da fethettiği tüm toprakları Rumlara verdiler. O derece ki Rumlar Halep ve Şam'ın kuzeyine ulaştılar. Önemli olan Şii devletler kuruldu. Haşhaşiler, Müvehhiler ve Hemadaniye devletini kurdular. Abbasiler büveyhiye, Fatımi ve Karmati devletinin egemenliğine girdi. Bakın, tüm İslam alemi 200 yıl boyunca Şia'nın egemenliğine girdi. Neyi başardılar peki? Hiçbir şey. Ancak Haçlı, Avrupa ve diğerleriyle anlaştılar. Artı Kur'an'a sataşmaya başladılar. Kur'an sahabeye ve Resul'ün eşlerine sövmeye başladılar. Mısır minberlerinde Hazreti Peygamber'in eşlerine zina isnat edildi. Şam ve diğer İslam beldelerindeki peygamber eşleri zina etmekle itham edildiler. Kur'an'ın tahrif edilmiş olduğunu, sahabenin hırsız olduğunu, Hz. Ebubekir ve Osman'ın suçlu olduğunu söylediler. Bugün yalnız Hz. Yezid'e sövüyorlar. Fakat eğer mümkün olsa Hz. Muaviye, Hz. Ebubekir, Osman, Ömer ve Ayşe'ye söverler. Şu an Irak'ta bunlar oluyor. Burada olup bitene bir bakın. Selçuklu ordusu girip Bağdat'ı kurtarıyor. Kufe'yi de kurtarıyor. Karmatileri yenip Medine'yi kurtarıyor. Mekke'yi ve Malazgirt'in yer aldığı Anadolu'yu kurtarıyor. Şam'ı da kurtardılar. Aslında Selçuklular ne yaptı? Raşid halifeler ve Emevi döneminde fethedilen toprakları geri kazandı. Evet, bunu yaptılar. Kaybedilen emeklere bir bakın. Çünkü Raşid halifeler ve Emevi döneminde fethedilen tüm toprakları Şia kaybetmiştir. Selçuklular gelip, Ebu Bekir Sıddık, Ömer bin Hattab ve Osman bin Affan'ın harcadığı emeği tekrar ortaya koyarak kaybedilen yerleri geri aldı. Bu yüzden diyoruz ki Malazgirt Savaşı'ndan önce olup bitenler anlatılmıyor. Yani Selçuklu Devleti Malazgirt'e ulaşması için haşhaşilerle savaşa girdi. Haşhaşiler biz Hazreti Ali'nin torunları izlerdi. Tüm Şia devletleri biz Hazreti Ali'nin torunları izliyor. Selçuklular biz Hazreti Ali'nin torunları izleyen büveyhilerle savaştı. Karmatilerle savaşa girdiler. Karmatiler eşlerin değiştirilmesini mübah sayarlardı. Dikkat edin ki bunlar başka yerde değil, Arap Yarımadası'ndaydılar. Hatta cahiliye dönemindeki kafirler bile bunu yapmadı. Fakat karmatiler yaptı. Karmatiler İran'da şeytana tapıyorlardı. Sonra Arap Yarımadası'na geldiler. Bununla ilgili bir sunum yapacağım inşallah. Dikkat edin ki bunlar günümüze kadar egemen olmayı sürdüren derin devleti teşkil ediyor. Tarihte kalsın diye bunlardan söz etmiyoruz. İslam aleminde ve hatta tüm dünyada var olan örgütlere egemen olan mevcut yöneticilerden söz ediyoruz. Selçuklular Malazgirt'e ulaşmak istediler, ulaşamadılar. Lakin ondan önce Hazreti Ali'nin sahte torunlarıyla savaşmak zorunda kaldılar. Ardından Şam, Bağdat, Medine ve Mekke'yi temizleyip Malazgirt'e geldiler. Eğer Salahaddin Eyyubi olmasaydı Kudüs fethedilemezdi. Şii devletler Salahaddin Eyyubi ile 20 yıl boyunca savaştı. Haçlılarsa sadece 5 yıl onunla savaştı. İşte bunlar Malazgirt Savaşı olmadan önce yaşananlar. Evet. Arkadaşlar, bunlar Malazgirt Savaşı'nın kazanımlarıdır. Anadolu'nun fethedilmesi olarak sayılıyor. Osmanlı sultanlarının yaptığı en önemli şey Müslüman Türk kabileleri getirip Anadolu'ya yerleştirmektir. Bu sayede Anadolu Müslüman olarak kalabildi. Allah Sultan Alparslan'a rahmet etsin. Allah Müslüman askerlere rahmet etsin. Allah hepsine birlikte rahmet etsin. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şu çağrıda bulunuyoruz. Malazgirt kutlamalarını resmi bir hüviyetten alıp, Erdoğan'dan önce Malazgirt'i kutlamak yasaktı, halka mal etmesini istiyoruz. Malazgirt zaferinin resmi bayram olmasını, Cuma gününün Türkiye'de resmi bayram yapılmasını, Okulda öğrencilere Fatiha Suresi'nin ezberletilmesinin zorunlu kılınmasını ve Türkiye'deki okullarda Kur'an-ı Kerim harflerinin yeniden öğretilmesini talep ediyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Buraya Büyük Selçuklu Devleti adlı bir kitap koyduk. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. YouTube'da izlemenizi istediğim videolar var. Videonun altında Facebook ve Twitter sayfamız var. Telegram sayfamız da var. Burada tarihi belgeselleri içeren videolar var ve zile basarak da kanalıma abone olmanızı istiyorum. Ve ilerleka ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.